Sevgili çocuklar, bölme işleminin sağlamasındayız şimdi. Bölme işleminin sağlamasını nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Diyelim ki altmış dört gibi bir sayımız var. Bunu ikiye böleceğiz. altının içinde iki, üç tane var. iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı. sıfır kaldı. dördü aşağı indiriyoruz. dördün içinde iki, iki tane var. iki kere iki, dört. dörtten dört çıktı. sıfır kaldı. otuz iki gibi bir sonuç bulduk. Peki şimdi bunu doğru mu bulduk? otuz iki ile ikiyi çarpıyoruz. iki kere iki, dört. iki kere üç, altı. Bakın, bölünen sayı ile bulduğumuz çarpma işlemindeki sayı aynı. altmış dört, altmış dört. Eğer ikisi de aynı çıkarsa bu işlem doğru demektir. Bir örnek daha çözelim şimdi sizlerle. Diyelim ki sayımız altı yüz yirmi sekiz gibi sayı olsun. Bunu biz üçe bölelim. altının içinde üç, iki tane, iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. ikiyi aşağı indiriyoruz. ikinin içinde üç var mı arkadaşlar? Yok. O halde buraya bir sıfır koymamız gerekir. Eğer buraya sıfır koyduysanız sekizi ikinin yanına indirebilirsiniz. Sayı yirmi sekiz oldu. yirmi sekizin içinde üç var mı arkadaşlar? Var tabii ki. dokuz tane var. üç kere dokuz yirmi yedi. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Ne bulduk? iki yüz dokuz gibi bir e, sonuç bulduk. Peki bu iki yüz dokuz doğru mu? iki yüz dokuz ile üçü sevgili arkadaşlar bu iki sayıyı çarpıyoruz. üç kere dokuz yirmi yedi. üç kere sıfır sıfır. iki de elde iki yazdık. üç kere iki altı. Bakın şimdi e, bizim böldüğümüz sayı altı yüz yirmi sekizdi. Bulduğumuz sayı altı yüz yirmi yedi. Yani olmadı gibi duruyor değil mi? Bir eksik çünkü. Ama bir eksik de burada sevgili çocuklar, altı yüz yirmi yedi ile biri toplarsanız bakın sekiz, iki, altı, altı yüz yirmi sekiz gibi sonucu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani yaptığımız işlem doğrudur.